Muhterem seyirciler, bildiğiniz gibi İslam Büyükleri programımızda sadece misak-ı milli sınırlarımız içerisinde bulunan alim ve velileri değil, bunlarla birlikte bugün Türk Cumhuriyetleri diye anılan ata yurtlarımızda yetişmiş olan İslam büyüklerini de anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de sizlere alim ve evliyanın büyüklerinden Hakim-i Tirmizi Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Bu büyük zat Tirmiz'de dünyaya geldi ve dokuz yüz otuz ikide Nişabur'da şehit edildi. Asıl ismi Muhammed bin Ali ise de Hakim-i Tirmizi diye meşhur olmuştur. Daha gençliğinin ilk yıllarında ilim öğrenme arzusu ile yanmaya başladı. Bir yerlere gidip kıymetli hocalardan İslam ilimlerini tam olarak öğrenmek istiyordu. Nihayet iki arkadaşıyla bu hususta anlaşıp ilim öğrenmek için yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Fakat evde yaşlı ve hasta bir annesi vardı. Ancak o razı olursa bu iş mümkün olabilecekti. Sevinç ve heyecanla derhal eve gelip bu arzusunu annesine söylediğinde annesi buna üzülerek, "İyi ama evladım, görüyorsun ki ben yaşlı ve hasta bir insanım. Senden başka bir kimsem de yoktur. Hizmetlerimi sen yapıyorsun. Sen de uzaklara gidersen bana kim bakacak? Hizmetlerimi kim görecek?" dedi. Hakim-i Tirmizi hiç beklemediği bu cevap karşısında adeta yıkıldı. Bu duruma çok üzüldü. Annesine de bir şey diyemedi. Peki anneciğim, haklısın deyip doğruca o iki arkadaşının yanına gitti. Onlara bu sefere çıkamayacağını üzülerek söyledi. Onlar, peki öyleyse biz gidiyoruz diyerek ilim tahsil etmek üzere yola çıktılar. Hakim-i Tirmizi ise onların arkasından hayran hayran baktı ve kendini tutamayıp hıçkıra hıçkıra ağlama başladı. Zira böyle bir mübarek sefere çıkmaktan mahrum kalmıştı. Ancak ilim öğrenme arzusu ve aşkı kalbini yakıp kavuruyordu. Bu iş ona büyük dert olmuştu. Yalnız kaldığı zamanlarda tenha yerlere gider, içli içli ağlardı. Bir gün yine evden çıkıp bir mezarlığa gitti. Zira orası tenha olup ağlamak için müsait bir yerdi.
Kabristanda bir köşeye çekilip başını önüne eğdi, ağlayarak, Ya Rabbi, benim halim ne olacak? Arkadaşlarım gittiler. Ne güzel ilim tahsil edip alim olarak geri dönecekler. Ben ise buralarda cahil ve mahzun kaldım diyor ve gözyaşı döküyordu. Ki tam o esnada ileriden nurani yüzlü ve çok sevimli yaşlı birinin kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü. Yaşlı zat mütebessim bir çehreyle yanına yaklaşıp şefkatle başını okşadı ve yavrum, bu ıssız yerde niye ağlıyorsun? Bir derdin mi var? Söyle de sana yardım edeyim dedi. Hakim-i Tirmizi ağlamayı bırakıp o ihtiyara baktı ve hem de çok büyük derdim var amcacığım. Şöyle ki arkadaşlarım ilim öğrenmeye gittiler. Ben ise burada mahrum kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çaresizim dedi. Bunun üzerine o nur yüzlü ihtiyar, üzülme yavrum, her şeyin bir çaresi vardır. O arkadaşlarını ilimde geçmen için her gün gelip sana ders vermemi ister misin diye sordu. Hakim-i Tirmizi bunu duyunca sevinçten ne diyeceğini şaşırdı. İhtiyarın ellerine sarılıp, sahi mi söylüyorsunuz? Bana ders verir misiniz? Böyle bir şeyi canıma minnet bilirim. Ne iyi olur. Hemen başlayalım efendim diye cevap verdi. O günden sonra bu nur yüzlü, tatlı sözlü ihtiyar her gün gelip ona ilim öğretmeye başladı. Bu hal tam üç sene sürdü. Sonunda o yaşlı zat verdiği dersi tamamlayıp veda etti gitti. Hakim-i Tirmizi bu müddet zarfında ondan bütün ilimleri öğrenmiş ve bu nimet anneme yaptığım hizmet ve onun duası sebebiyledir demiştir. O zat sanki Hızır gibi gelmiş yetişmişti. Hakim-i Tirmizi Hazretleri bir sohbetinde, ey insanlar, biliniz ki tasavvuf sadece Allahu Teala'nın emirlerine tam ve seve seve uyabilmek içindir. Hatta emirleri yapmaktan lezzet almak ve bunların tatlı gelmesi, haram ve günahlardan da nefret edip bunların da acı gelmesi içindir. Yoksa tasavvuf Allahu Teala'yı görmek, onunla konuşmak, ona yaklaşmak demek değildir. Bu gibi şeyler ahirette olacak şeylerdir. O halde fırsat eldeyken İslamiyet'e uymaya çalışmalı ve bu saadeti başkalarının kazanması için de gayret etmelidir.
Biliniz ki bütün ibadetlere verilen sevap, Allah yolunda gazaya gitmenin sevabı yanında deryadan damla gibidir. Gazanın sevabı da emr-i maruf yapmanın, yani İslamiyet'i başkalarına öğretmenin sevabı yanında deryaya nazaran bir damla su gibidir buyurdu. Hakim-i Tirmizi Hazretlerinin küçük bir evi vardı. Ki onun da kapısı yoktu sevgili seyirciler. Girişinde sadece bir perde asılıydı. Bir ara evden çıkıp bir yere gitmişti. Geri döndüğünde bir köpeğin içeri girip yavruladığını gördü. Hayvana olan merhametinden dolayı onu kovamadı. Belki kendiliğinden çıkar gider diye bekledi. Gitmeyince çıkıp biraz dolaştı. Geri geldiğinde çıkmamış olduğunu gördü ve tekrar çıkıp dolaştı. Böylece birçok defa gidip geldi. Köpek nihayet kendiliğinden evi terk edince o zaman içeri girebildi. Bu hal aslında Allahu Teala'nın mahluklarına, yaratıklarına gösterilen şefkat ve merhametin bir örneğidir. Bugün hayvanlara merhamet dernekleri falan kuruluyor. Bakınız bunun aslı, esası İslam büyüklerinde vardır, Müslümanlarda vardır. Geçen haftalardan birinde kendisinden bahsettiğimiz onun talebesinden Ebu Bekri Verrak da şöyle anlatıyor değerli seyirciler. Hakim-i Tirmizi bana bazı kitaplarını vererek al bunları Ceyhun nehrine at da gel buyurdu. Onları alıp nehrin kenarına vardım. Ancak o güzelim kitapları suya atmaya bir türlü gönlüm razı olmadı. O kıymetli eserleri atmaya kıyamadım. Sonunda onları alıp kendi evimde saklayayım dedim. Evet, sakladım ve huzurlarına gittim. Bana nasıl oldu? Onları attın mı ve attığın zaman ne gördün diye sordu. Ben hiçbir şey görmedim deyince, öyleyse atmamışsın. Haydi git onları suya at da gel buyurdu. Ben peki efendim deyip o kitapları alarak nehre gittim. Ve emirlerine uyarak o kitapları suya attım. Geri dönüp durumu hocama anlattığımda tamam bu sefer atmışsın buyurdu. Ben bunu merak edip efendim bu sırrı lütfedip bana da söyler misiniz dedim. Cevabında tasavvufa ait bazı risaleler yazmıştım. Ancak o ince bilgileri bu zamandaki insanlar anlamakta acizdiler. Onları fitne çıkmasın diye suya attırdım. İşte hadisenin sırrı budur buyurdu.
Hakim-i Tirmizi Hazretleri bir sohbetinde de şöyle buyurdu sevgili seyirciler. Kardeşlerim, İslamiyet'in emir ve yasaklarına göre yaşamaya çok dikkat ediniz. İnsanın en kıymetli sermayesi ömrüdür. Onu oyun ve eğlenceyle geçirip de ziyan etmemelidir. Dünyada misafir olduğumuzu, kabir ve kıyamet azaplarını çok düşününüz. Unutmayınız ki ahirette azaplardan kurtulmak ancak İslamiyet'e uymakla mümkündür. Kötü kimselerle, doğru yolda olmayanlarla, dünyaya düşkün olanlarla arkadaşlık etmeyiniz. En iyi kimse kalbi dünya hırsına bağlı olmayan ve Allah sevgisiyle çarpan kişidir. Biliniz ki dünya sevgisi günahların başı, dünyayı sevmekten kurtulmak da ibadetlerin başıdır. Çünkü Allahu Teala dünyaya düşkün olmayı sevmez. Onu yarattığı zamandan beri hiç sevmemiştir. Dünya hırsına kapılanlar Allahu Teala'nın merhametinden uzaktırlar. Dünya demek kalbi Allahu Teala'dan gafil eden, onu unutturan, kalbe Allah'tan başkalarını getiren şeyler demektir. Allahu Teala'yı unutturan, onun emirlerini yapmaya mani olan, mesela namazların aksamasına sebep olan mallar, mevkiler hep dünya olur. Dünyaya düşkün olanların manen toparlanmaları, kendilerine gelmeleri zordur. Ahirette de pişman olacak, çok acılarla karşılaşacaklardır. Sevgili seyirciler, görülüyor ki dünyanın manasını iyi anlamak lazım. O sırada talebesinden biri, efendim dünya nasıl terk edilir diye sordu. Cevabında, evladım dünyayı terk etmek demek, kalbin onu sevmemesi, ona düşkün olmaması, kıymet vermemesi demektir. Bu da dünyanın varlığı ile yokluğu müsavi olmak demektir. İnsanın böyle olabilmesi için bir Allah adamının yanında yetişmesi büyük bir nimettir. Eğer böyle bir zatın devrine yetişilememişse, o devre yetişemedi, böyle büyük bir zata rastlayamadı diyelim. O zaman İmam-ı Azam, İmam-ı Maturidi ve İmam-ı Gazali gibi büyüklerin kitaplarını okumalıdır. Bu kitaplar edeple okunursa onlardan çok istifade edilir buyurdu. Allahu Teala böyle büyük zatların eserlerinden hepimizin istifade etmesini nasip buyursun.